Jakob Fugger veya bazen Jakob Dokri olarak da bilinir, büyük bir Alman tüccar, madencilik girişimcisi ve bankacıydı. Özgür İmparatorluk şehri Augsburg'da bulunan Fugger tüccar ailesinin soyundan geliyordu. O doğdu ve daha sonra Augsburglu Grand Burgher ile evlenerek yükseldi. Birkaç on yıl içinde aile şirketini tüm Avrupa'da faaliyet gösteren bir işletmeye dönüştürdü. Eğitimine on dört yaşında, bin dört yüz seksen yedi yılına kadar ana ikametgahı olan Venedik'te başladı. Aynı zamanda bir din adamıydı ve çeşitli ön eğilmelerde bulundu. Bir manastırda yaşamasına rağmen Jakob, erken Asya pazarlarındaki yatırımların tarihini incelemek için zaman buldu. Ailenin zenginliğinin temelini İtalya ile yapılan tekstil ticareti oluşturuyordu. Ulrich, Georg ve Jakob kardeşlerin Habsburg Hanedanı ve Roman Curia ile bankacılık işlemlerine başlaması ve aynı zamanda Tirol'de madencilik faaliyetlerine başlaması ve bin dört yüz doksan üçten itibaren Tirol'de gümüş ve bakır çıkarılmasıyla şirket hızla büyüdü. Bohemya ve Macaristan Krallıkları. bin beş yüz yirmi beş yılı itibariyle Almadén'de cıva ve zinober madenciliği yapma hakları da vardı. Jakob Fugger kısa süre sonra Avrupa bakır piyasasında neredeyse tekelci bir hakimiyet kuran Fugger, ticari operasyonlarının fiili başkanıydı. Macaristan'dan gelen bakır, Anvers üzerinden Lizbon'a ve oradan da Hindistan'a nakledildi. Jakob Fugger ayrıca Alman tüccarların işbirliği yaptığı Hindistan'a yapılan ilk ve tek ticaret seferine, Hindistan'ın batı kıyısına giden bir Portekiz filosuna bin beş yüz beş bin beş yüz altı ve ayrıca bin beş yüz yirmi beşte Maluku adalarına yapılan başarısız İspanyol ticaret seferine katkıda bulundu. Bir bankacı olarak Habsburg Hanedanı'na verdiği destekle o dönemde Avrupa siyaseti üzerinde belirleyici bir etkiye sahipti. Maximilian B'in yükselişini finanse etti ve İspanyol Kralı I. Charles'ın Kutsal Roma İmparatoru V. Charles olarak seçilmesini güvence altına almak için önemli katkılarda bulundu. Jakob Fugger ayrıca daha sonra Habsburg Hanedanı'nın Bohemya ve Macaristan krallıklarını kazanmasıyla sonuçlanan evlilikleri de finanse etti. Jakob Fugger, mirasını ve kalıcı şöhretini Augsburg'daki vakıfları aracılığıyla güvence altına aldı. Onun tarafından finanse edilen ve bin beş yüz dokuzdan bin beş yüz on ikiye kadar inşa edilen şapel, Almanya'nın ilk Rönesans binasıdır ve Ulrich, Georg ve Jakob kardeşlerin mezarlarını içerir. bin beş yüz yirmi bir yılında Jakob tarafından kurulan Fuggerei, halen kullanımda olan dünyanın en eski sosyal konut kompleksidir.
Augsburg'daki Fuggerhäuser'in bir parçası olan Damenhof, Almanya'daki ilk laik Rönesans binasıdır ve bin beş yüz on beş yılında inşa edilmiştir. otuz Aralık bin beş yüz yirmi beşteki ölümünde Jakob Fugger, yeğeni Anton Fugger'a toplam iki milyon otuz iki bin altı yüz elli iki giltlik şirket varlığını miras bıraktı. Kendisi en tanınmış Almanlar arasındadır ve Augsburg'un tartışmasız en ünlü vatandaşıdır. Zenginliği ona Zengin Fugger lakabını kazandırmıştır. bin dokuz yüz altmış yedide Regensburg yakınlarındaki övgüye değer ve seçkin Almanları onurlandıran bir şöhretler listesi olan Valhalla'ya onun bir büstü yerleştirildi.